Rahat olabilirsin hocam. Burası benim kanalım. 31 nakit var.
Hı hı.
Barış Bira abi selamlar. <laughs> Kendisini çok seviyorum bu arada. Makarayı aldığımıza bakmayın. Ya da bakın bana ne.
Barış bir adamdır. Valla ben her gün videosunu izliyorum. Hep PUBG videosu.
Ben de izliyorum.
Uzaklaştır abi.
Şimdi eşine de selamlar olsun Habibe ablaya. Şimdi bak ben bunu da alacağım. Bunu 2000'e alalım.
Neon Pro kutusu da aldık.
Aynen, şimdi buradan son bir tane.
27.000 kaldı.
Heh, bunu da aldık mı tak diye hocam. Aynen. Şunu da al.
Hı hı.
KP 10 günlük bedava şey.
Aynen.
Burada mantıklı olan bir şey var mı? Yok. Buna 500 vermem. Buna da, buna da, buna da.
Başka mantıklı bir şey yok aga.
Efsane. Aynen. Bunların hepsi GP.
Boşu boşuna yani daha fazla nakit harcamaya hiç gerek yok bu arada.
Aynen. Aynen. Hocam şimdi bak sizin huzurunuza direkt açıyoruz.
Hı hı.
Başka kutu yok zaten.
Hı hı.
Bak ilk önce ne en dandik şu anlık.
Mega.
Bak aslında bu ne, bundan ne çıkıyor?
Neon var.
Ha bundan şey bak.
Bence hiç açmaya gerek yok bunu.
Bak sana bunu göstereyim. Bak işte buralardan leveli artıyor kart kutusunda.
Hmm.
Aynen. Şimdi açmazsam takipçiler söver. Bunları hızlı hızlı açayım. Belki başka bir şey de çıkabilir. Kupon kutusu.
Kupon kutusu çıktı bir tane. Güzel.
Onlar değişik bir kutu ama güzel aslında.
Hı hı.
M4A1 boş. Kurt sandığı arkadaşlar, bunu bilerek hızlı açıyorum. Yeni yıl aynı kutudan bir tane daha spamladı. Geç. Bunu da geç. Bu zaten hani içinden titanyum iyidir.
Hı hı.
İçinden ne çıktığını sizin anlamanız için hemen şu aynı kutuyu koyun, değerlerini sonradan zaten kullanacağız. Bu videoyu ekleyeceğiz.
Hı hı.
Şu an acelemiz var hocam. O yüzden hızlı hızlı açıyoruz.
Aynen hocam.
Platin.
Sırf sizi düşündüğümüz için bakın size video çeksin diye 60 TL'lik nakit çektik.
Oğlum hiç kart kutusu da çıkmadı. Al. BTK kutusu mu, ondan güzel bir şey çıkıyor muydu bilmiyorum ki.
Yani siz de like atıp abone olursanız biz de ileride çar çekilişi, işte ne bileyim nakit çekilişi vesaire yapabiliriz.
Hiç mi? Aynen, seviniriz. Güç kutusu. Onun için Viper çok çıkıyordu. Hocam bak direkt Megatron ya.
Ona göre arkadaşlar yani like atıp abone olun.
Allah kahretsin, bak sana burada mesela şey çıktı.
Dur oğlum ben takipçilerle konuşuyorum şu an, boş ver.
O OG dövmesi çıktı ha. Ha bana sol çıktı bir tane. İyi.
Takipçilerimiz önemli şu an, konuşma.
Ha, Mega.
Başlarım kutusuna takipçilerimiz like atıp abone olun arkadaşlar.
<laughs> Efsane Pro kutusu 15 günlük.
<laughs>
Direkt güzel çıktı lan Mega kutudan. Kupon geç.
Kupon kutusu.
Bunu da geç.
Gizem kutu geç.
Bunu da geç.
Bu arada OG dönme sol çıktı değil mi sana?
Hocam seçkin kutusu aynen.
10 tane harika.
5 tane de bundan güzel.
Çok iyi çıkıyor lan.
Legen kutusu bana iyi çıktı ha bundan.
Hı.
Şanslıyım ama diğerinde sana 2 tane OG dövmesi. Bunu da hızlıca açalım. QBZ güzel.
Bakalım içeride çıkacak mı?
Kukri iyi ama Mızrak Pro vardı bende.
Hı. Kukri Pro. Zayıf ve Efsane Pro.
Zayıf İyi bir günlükte OG tabancası.
Hocam tebrikler. Of, M4A1. OG tabancası. Kukri.
Kukri. Bir tane el verici legend verme.
Kukri. Hadi.
Yine seçiyor.
Seçkin kutusu. Efsane Pro. Güzel.
Şimdi hemen bundan son bir tane daha kullanak.
Kaç tane kutumuz kaldı? 3 mü?
Hocam bak şurada neredeydi? 3 tane varmış.
Hı.
Bunu ben neredeyse hiç 10 günlük çıktı tek şeyden.
Açalım mı? Bir tane kutu kalmış. Of harika.
Hocam çok iyi. Bundan ne çıkıyor? Bir şey çıkmadı.
Çöp.
Aa, özel eşyası çıktı.
İdare eder.
Aynen.
Hı.
Bu ne lan?
VTK dövmesi. Sırt.
Şimdi hocam burada bunu şimdilik o şimdi ilk önce Neon Pro'yu açalım. Bunu merak ettim ne çıkıyor.
Aynen.
Ha, özel yaşamın karakterini verse çok iyi olacak.
Hı hı.
15 günlük çıkıyor lan. 5 günlük. Ya tek günlük çıkan bir şey yok.
3 günlük dövmede 3 günlük çıkıyor.
Aa güzel.
Efsane Pro harika.
OG dövmesi beklemiyorum bu arada bunu.
Ha, ama bu gittikçe bonuslar arttıkça çıkmaya başlıyor.
Aynen. Bu silah yemin ediyorum hasarı çok yüksek. Tek tek vuruyor.
Allah Allah.
Karakteri de çıktı güzel.
Çok iyi.
Seti de çıkmıştı.
Hı hı.
Bundan da ne çıkacaksın hocam?
Hadi bakalım.
5 günlük başka güzel zaten 10 numara çıktı.
Efsane Pro. Aynen öyle. Aurora bakalım bir OG çıkarsa buradan çok iyi olur.
Bundan da hocam dövme çıksın ya diyecektim.
Çıktı. Harika.
Güzel.
OG dövme set Pro çıktı.
3 günlük daha çıktı.
Of 4 gün oldu, harika.
Güzel. 7 kuttan iyi çıktı hocam.
Arkadaşlar OG dövmesi çekiliş için lütfen kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
<laughs> Aynen, hocam 1000 aboneye geçelim, size göreceğiz yani. Takipçimize sözümüz bir kutudan 15 tane şey çıktı.
Gerekirse 1000 liralık nakit atacağız takipçilerimiz için.
Şimdi Nitro'nun son 5'ini sana salacağım.
<laughs> Tamam kardeşim.
Tekli OG karakteri yok mu? Yokmuş. <laughs> Çıkarsa OG karakteri bundan çok, hani 10 kutuda çok nadirdir yani.
Bir OG dövmesi, OG karakteri yok mu? Aynen hocam.
Engin'in şansına. Ha, 5 tane sende.
Şimdi arkadaşlar bakalım.
Tak diye çıkar. <laughs>
Neon idare eder. Patlattım hocam.
Hadi ah be çıkmadı.
Oo, Mega Savante.
<laughs>
Oo, Kukri'ye. Geldim.
Hadi lan çık ama.
Sağ, sol yaptım, sağ yaptım.
Bir tane karakter daha çık.
Tık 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 yap. Hadi lan. Tık yaptım, mega kutu. Vay, iyidir.
Mega kutu.
İyidir hocam. Hocam OG tabancası harika.
Karakter çıkmadı, yapacak bir şey yok. Aa, bir tane daha kutu var.
Hocam nitro kutusu geldi.
Onu da aç. Son bir şans daha var.
Hocam hocam.
Hocam hocam.
Hocam hocam. Hocam yine özel versin hocam.
Allah olsun olsun, bedava yine nasıl oluyor. Şimdi Mega'yı da hemen burada 3 tanesini çöp edelim.
Allah bereket versin. Hocam.
Efsane Pro kutusu oğlum, 3 tane kutudan.
Hocam hocam.
Aa hocam hocam.
Hocam hocam.
<laughs>
<laughs>
Oğlum iyi lan, bir tane seçkin verdi. Bunları da hemen
Hocam 11 tane seçkin kutusu oldu bu arada ha.
eritelim hocam ya. Bak 5 günlük iyi.
Hocam hocam.
Legend 3 günlük.
Hocam hocam.
Zoid verdi. <laughs>
<laughs> Şey yapıyor ya, Barış bir abimiz yapıyor ya.
Barış bile aynen 31.
Hocam.
He?
Hocam. <laughs>
<laughs> Abi seviyoruz bu arada haberin olsun.
31 hocam hocam.
İleride bunlar mi? Bu ne lan?
Oha katılıyorum ya.
Değişik. Ama <laughs> 31.
31 hocam hocam.
hocam dedim, tövbe de.
<laughs> Tövbe tövbe ya.
10 günlük. Değişik. Şimdi hocam.
<laughs>
<laughs> Bunları da hemen buradayken eritelim. Bundan zaten tabii insan sevdiğini siker.
Biz sevdiğimiz için böyle davranıyoruz. Yoksa Barış bir adamdır.
Hocam bak yeniden hocam bir güçlü kullanıcı ver.
Kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
Hep aynı şeyi verme.
<laughs> Hocam adam bizi dava eder bak, boş yapma.
Etmez etmez. Bizi seviyor. Biz ona <laughs> Hocam Ömer bu.
Barış abi Ömer sövüyor, ben bir şey demedim abi.
<laughs> Bir tane güçlü kullanıcı versin.
<laughs>
Allah belanı ver.
Ömer Musa.
15 tane kutu açtım. Bir tanesinden güçlü kullanıcı vermedim ben. Dri. Hocam şimdi OG kutusu bir tane ben açıyorum, bir tane sen. Set ver.
<laughs> Aman abi sağ.
Allah kahretsin. Olsun, sol çıkmıştı.
Hocam. Hocam hangisini istiyorsun sen bana söyle.
Sırt versin. Sırt istiyorum ben.
Hangisi?
Set istemiyorum.
Sırt mı istiyorsun?
Sırt istiyorum.
Sırt sana kurban olsun, sıkıntı yok. Ben sağ atayım diyorum mesela 3 günlük.
Olsun 3 günlük. 3 günlük ama.
Sıkıntı yok değil mi?
Tamam aç bir tanesini, bir tanesini ben açıyorum.
Hocam sen aç buyur önden. Önden bayanlar buyurun hocam.
Hayır sende. Tamam ben bunu açacağım önden. Diğerini sen aç.
180 kutusu bir adet. Yani değil mi? 180 tane daha ver. O yüzden bir tane daha açacağım.
Nasıl iş lan bu?
Ben. Bir tane daha veriyormuş. Oyunun en hızlı karakterlerinden 180 gün.
Oo.
Bunun mavi takımda 180 gün verdi, 29 günü kaldı.
Oo.
Bunun da mavisini çıkar, helal olsun.
Aman abi.
Başka hiçbir.
Çıkaramam. Ben OG çıkaracağım.
Takla çıkar. Takla da olur hocam.
Al. Kardeşim ben ne dedim?
Kardeşim ya var ya adamın dibisin ha.
<laughs>
Hocam bundan ben bak bende vampir pençesi sınırsız var mı yokmuş. Bir tane vampir pençesi istiyorum yani.
Yok hocam. Bende sınırsız var kardeşim.
Allah kahretsin, bunda vardı galiba benden ya.
Kardeşim açayım mı?
Var mıydı?
İstersen ben açayım yani. Elimiz uğurlu yani, biliyor musun ya?
Açacaksın zaten, sana vereceğim. Hocam güzel bir şey çıkar ya.
Hocam ne istiyorsun?
M4A1 Türkiye'de olabilir.
Hocam ne istiyorsun tahminen?
M4A1 ile vampir ikisinden biri.
Yakınlaştırıp bir şey atayım mı?
At.
Hocam buyur. Hocam buyur.
Buyur. Tebrik ederim. <laughs> Hocam çok iyi oldu.
<laughs>
Bu arada hemen kutuları alacağız ama diğer videoya geçeceğiz.
Evet, Part 2'de takip etmeyi unutmayın.
Çünkü aynen. Bu arada çünkü hocam bak saati görüyorsunuz. Göremiyorsunuz. 10:20. Çünkü gördünüz.
Biz kaç saattir burada video için uğraşıyoruz, şey yapıyoruz.
Şimdi onu
3-4 saattir uğraşıyoruz yani rahat. O yüzden yani emeklerimizi çöp etmeyin lütfen.
rahat uğraşıyoruz. Bak şimdi bizim 3 tane nitro kutusu alırsak garanti çıkacak.
Nitro hocam, aynen. Aynen.
Aynen. Şimdi 3 tane bundan alsak.
3 tane de Aurora alalım.
Aynen. Bunda zaten OG dövmesi paso sıçıyoruz yani hocam.
Aynen.
Bak şimdi neredeydi? Şurada ben güçlü kullanıcı çıkartmak için 2 tane de bundan istiyorum.
Özel eşya kutusu.
60 tane olsun.
1 artı 30 var bu arada.
Aynen.
62 tane olacak.
Seçkin kutudan çıkacak. Mega kutu neredeydi? 1 artı 15 vardır. Aynen. Bundan 2 tane alalım.
Aynen var.
Legend Megend falan filan dersin bak.
16.
Bir de işin güzel yanı bizim şey lazım. Neredeydi o kutu? Şampiyonadan da güçlü oyuncu çıkıyor. Onu geç. Nova.
Aynen.
Nova'dan full Viper çıkıyor. Bak 1 artı bir de 60 var.
Oha lan 1 artı 60 var bu arada.
Aynen.
Uuu.
1500 bu kaliteli kutudur. Bundan da dövme çıkıyor ama dövmemiz var. Ama yine de alayım ya. İnsan SG veriyor. Bak bunda da 60 oluyor.
Aynen. Oo, 1 artı 60 çok iyi lan bu arada.
Şimdi bunu alırsam kaç nakit kalıyor? 1723. 85'miş neyse. Bunda 1400 bunda.
Hı hı.
Hocam. Biz bundan bir tane aldık değil mi? Tamam, ikinciye biceps triceps siktir hepsi yani.
Aldık hocam. Gerek yok.
Şimdi en mantıklı kaç? 3000 nakitimiz kaldı. Efsane kasalıp nadir eşya.
Hocam efsane 1 artı 55 var.
Ama buna çok da gerek bak. Bunu alınca hem de GP de veriyor 2 milyon. Ama bu bir de 90 günlük çıkıyor her şey.
Aynen.
Ama bize 180 gün kutudan çıkardık yani hocam.
Hı hı.
Bir tane bundansa 1250 nakit kalıyor mu?
Evet.
Kalıyor. Nitro bir tane.
Hı hı.
1200'e bunu alıyoruz hocam. Falan filan dersin sen benim yersin.
Tamamdır. Nakit halas bes oldu.
Ay.
Halas oldu halas.
<laughs> Halas oldu. Halas. Hocam bizim en mantıklı buradan efsane KP kutusu. Hayır bunu alamıyoruz. Bunu da alamıyoruz. Bunu alamıyoruz. Bu ne? Legend. Ya buna yetmiyor.
Legend
Buna yetiyor. Ama çok gereksiz bu. 5 günde.
Gereksiz bunlar. Bence şu anlık kalsın hocam.
Hocam hiç yok mu 450 nakite bir tane kutuya?
Hocam hocam. Yok.
En dandiri boktan.
Yok mu?
Yok, hiç kalmamış.
Oğlum hiç mi yok lan? Harbi yok. 5 ama bunlarda bir artı yok. Hocam biz bunları aldık. Hadi başına at. Neyse uğraşmayalım.
Gerek yok.
Aynen.
Video bu kadar uğraştırmayalım.
Sonradan açacağız kutuları bak. Aura ile Nitro falan varmış lan bizde.
4-4'e onları aç.
Ha daha demin aldık ya o yüzden.
4-4'e onları aç bence, ondan sonra videoyu bitirelim.
Aynen. Doğru, mantıklı konuş.
Fazla şey yapmayalım, sıkmayalım.
He, fazla da evet.
Hı hı.
Size ana bacı da sövmeyin arkadaşlar. <laughs> Aura'dan keşke bir tane dövme çıksa hocam yani.
Şu anda bir şey çıkmadı. Aurora'ya geçelim.
Aura. Hocam iki.
Onları açma. Boşu boşuna daha fazla sıkmayalım.
Aynen. Şunları hemen
Hemen 3 tane de bunları açtıktan sonra videomuzu sonlandırıyoruz biz arkadaşlar.
bitirelim. Şunları hemen bitirelim. Aynen. Oha. Efsane KP kutusuydu ama ya. Nova'dan bir fır çıkıyormuş tekte.
Nova'dan.
Of, ateşli düş güzel. Kar iyidir. Bak bundan efsane dövme bekliyorum. Koal'in de çok. Bak Koal'ini sana sırf göstermek için açacağım.
He. Bakalım, ben bilmiyorum. Ay, bilmeyenler de öğrenir.
İçinden kasa spamlıyor paso. Elit kasa. Bu bok gibi verdi. Bak efsane kasa. Bu güzel. 7 tanesi ideal. 10 tane dövme kutusu 2.
Aynen.
Süper kutu. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. İpnelik de olsun diye buraya da koyayım. Kaliteli çar. Hani bak bunları görüyorsunuz hocam. Neyse. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, aynen yorumlarda istediğiniz Engin'le daha çok videosunun gelmesini istiyorsunuz.
Hocam görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Evet.
Bunu yorumlarda belirtin. Hangi içerikte olursa olsun PUBG'dir, Wolf Team'dir, takılırız hesabı.
Evet, bunları belirtebilirsiniz.
Engin'e abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın.
Aynen.